Arkadaşlar Antalya'dan Gazipaşalı doğal ürünler gelmiş. Abimiz yılda bir iki kere geliyor. Bir dondurma tatlı fuarında görüyoruz. Bir de kahvaltı fuarına geliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Antalya'dan, Antalya'dan, Gazi, Antalya'dan, Antalya Gazipaşa'dan Ankara'ya.
Harika ürünleri var. Hemen anlatacak bize şimdi.
Yani yılda iki defa ya da üç defa geliyoruz fuarlara, takip ediyoruz. Bu e, kendi ürünlerimiz, birebir ürettiğimiz keçi boynuzu pekmezi, e, keçi boynuzu pekmezi yanı sıra unu, meyvesi, sirke çeşitlerimiz, yüzde yüz doğal nar ekşimiz, e, katkısız ürünleri fuarlarımıza getirmeye çalışıyoruz. yüzde yüz meyvemiz kendi bölgemizde yetişen Antalya'ya.
Sunumlarınıza bayılıyorum. Çok güzel yapmışsınız.
Ee, evet, bunlar da kendimize ait sunum standlarımız falan. Bu arada ahşap e, el yapımı hediyelik ürünlerimiz var. Kendi yaptığımız, hepsi kendi yaptığımız, kendi ürettiğimiz ürünler. Ee, biraz emekli ve e, özveriyle üretilen ürünler.
Hangi ağaç kullanılıyor yapımında bunlar?
Ee, yani